2023 yılına girilmesiyle birlikte yeni düzenlemeler de devreye giriyor. Vatandaş, esnaf ve tüm iş sektörlerini ilgilendiren düzenlemeler yürürlüğe konuldu.
Bu değişiklikler içerisinde milyonları ilgilendiren gelişmeler söz konusu olacak.
1 Ocak'tan itibaren yürürlüğe giren düzenlemelerin başında e-ticaret sektörü geliyor.
Kanunla elektronik ticarette haksız rekabetin ve tekelleşmenin önüne geçilecek. Pazara yeni aktörlerin girişinin kolaylaştırılması, dengeli ve sağlıklı büyümenin sağlanması amacıyla ölçeklerde dikkate alınarak e-ticaret aracı hizmet sağlayıcılara yönelik düzenleme geldi.
Yılbaşında %2 oranında uygulanacak olan konaklama vergisi de yürürlüğe girdi.
Otel, motel, tatil köyü, pansiyon, apart otel, misafirhane, kamping, dağ evi, yayla evi gibi konaklama tesislerinde verilen geceleme hizmetleri konaklama vergisine tabi olacak.
Artık kuyumcu esnafının ticari faaliyetlerine devam edebilmesi için yetki belgesine de sahip olması gerekiyor.
Yetki belgesi kuyum işletmesinin bulunduğu yerdeki il müdürlüğü tarafından bilgi sistemi üzerinden verilecek. Mesleki yeterlilik belgesi almayan 16 meslek sahibi 1 Ocak'tan itibaren çalışamayacak. Belge zorunluluğu bulunan tehlikeli ve çok tehlikeli sınıftaki meslek sayısı da 204'e yükseldi.
Eğlence vergisini ödenen %10'luk dilim de kaldırıldı.
Eğlence vergisi sinema, konser, spor müsabakası gibi biletle giriş yapılan yerlerde bilet bedelinin %10'unu kapsıyordu. Yani bu düzenlemeyle vergi sıfırlanmış oldu.